Kafalarını ayrı versen onların. Çorba yapacağım.
Tamam.
Sen bana 3 tekte lüfer atarsın.
Olur.
Her seferinde sayfiyeye gelmiş gibi oluyorum. Bak görürsün. Kapatıp dükkanı taşınacağım buraya.
Hı hı.
Bıktım her ay başı abimle uğraşmaktan.
Tabii tabii.
Ne hı ne tabii. Sen beni sallıyor musun?
Buraya her gelen bir hayal kurar öyle gider.
Bana yalandan balıkçı bilgeliği yapıyorsun, yapma. Tut bir ucundan hayallerimiz gerçek olsun.
Tamam tamam. Arayacağım emlakçı Mesut'u. El altından bir yer varsa hemen şimdi git gör. Daha fazla vırvırını çekemeyeceğim seni.
Barca ne yapıyorsun?
Bırak oğlum bu işleri. Saygılar ablam. Mahir. Oğlum ne yapıyorsun?
Bir şey yok Barca. Pislik kaçmış, hallediyorum.
Ne lan artistlik yapıyorsun o zaman aşağılara yatmalar, şekiller falan ha? Biz de hallederdik.
Tamam.
Tamam mı?
Hallettim.
Eyvallah. Param yok ha. Efendim? Kime sormuşlar?
Ne olmuş buraya ya?
Tabii masraflar karşılanır.
Çok güzel yer aslında. Niye böyle bırakmışlar hayaletli ev gibi?
Ev sahibinin var bir hassasiyeti ama aşıyoruz gibi.
Ne zaman tanışabilirim kendisiyle?
Ne yapıyorsun sen? Ha?
Hanımefendiye evi...
Lan oğlum ne yapıyorsun sen? Ne hanımefendisi, ne evi?
Kim bu?
Kimden izin aldın sen? Çıkın dışarı. Hadi çıkın dışarı.
Baban evi kiraya vermemi söyledi.
Bir dakika. Biri bana ne olduğunu anlatabilir mi?
Anlatacak bir şey yok. Dışarı çıkın.
Mahallenin delisi mi bu?
Kızım, laf konuşuyoruz değil mi? Hadi.
Kızım.
Ev sahibi. Kendisi burada yaşıyordu.
<laughs> Oğlum sen kime ne laf anlatıyorsun lan dedikoducu herif?
O tat...
Çıkın dışarı hadi.
Ne yapıyorsun sen be hırsız kovalar gibi? Kiralık ev var dediler, bakmaya geldik.
E hadi.
Bana bak, sesini yükseltmeden konuş benimle.
Tamam, buyurun.
Bir dakika. Ulu orta bağıramaz bu böyle.
Gel bak sen kulağına bir şey söyleyeceğim, gel. Gel. Bir daha bu eve bir Allah'ın kulu girmeyecek senin var ya. Çıkın dışarı. Hadi çıkın.
Çık.
Of. Al turşusunu kur hayaletli evini. Kalmadık. Alsın başına çalsın evini. Ruh hastası. Beni bulmasa şaşarım zaten.
Yani.
Nerede deli ben orada.
Ya her sabah her sabah nasıl yiyorsun bunu? Ekmek arası kaşar falan hazırlasam.
Telefon çalıyor galiba Nihat abi.
Dükkana girilmiyor. Çökmüşsün kapının önüne.
Vallahi görmedim baba.
Sen zaten neyi görüyorsun ki? Sabah gene bir şey demeden kaçmışsın. Zaten ev mi, otel mi belli değil.
Ya baba ya, sen benim evimin anahtarını niye emlakçıya veriyorsun? Kaç kere verme dedim ben sana.
Ay pardon, pardon. Müze mi yapacaktın orayı? Madalya veriyorlar, almıyorsun. Çatıya çıkıyorum, yardıma gelmiyorsun.
Ya ben nereden bileyim sen çatıya çıkıyorsun?
Televizyon göstermiyor. Ne yapayım? Radyo mu dinleyeyim?
Tamam, gideyim ben hemen halledeyim.
Aman aman karışma sen. Sen karışma. Komşunun oğlu halletti zaten. Hem senin madalyayı almaya da o gidecek. Bana bak. Hayalet gibi odana girip çıkarken arada sırada şu salona da uğra ha?
Yarın gelirim maç seyrederiz.
Baba hoş geldin.
Hoş bulduk. Maça geliyor ki seyrederken az konuşayım diye. Bana bak. Sen de buna kola mola verme, aç karnına mideyi delecek ha.
Ben de diyorum ama dinlemiyor ki.
Hadi eyvallah.
Güle güle.
Taşınıyorum. Kime veriyorsan ver.
Beşi de illa beşi olmak zorunda değil. Kontratta biriyle beşi arasında herhangi bir gün yazıyor. Yani beşini beklemek zorunda değilsin.
Kardeşinim ben senin. Öz kardeşin.
İşine gelince kıskançsın, baskıcısın, krosun, işine gelince öbür türlü.
Abi.
Bence bir karar ver.
Senin tam olarak kaç paran var? Yetmiyor mu?
Sana ne?
Hayır yani insan merak ediyor. Nereden var?
Hayır yani sana ne?
Ben bilmiyorum. Karın bilmiyor. Senin zengin olman biraz tuhaf değil mi?
Değil Nilüfer. Tamam mı? Erkeğin parası konuşulmaz. Ve gerçekten sabah sabah bir kız kardeşimi göreyim diyorum, bir destek olayım diyorum ama direkt gerilim.
Trafo gibi geziyorsun. Ondandır.
Sensin trafo. Gerçekten yani sabah sabah.
Komiserim.
Heh.
Sizin arabanın camını taktırdık. Kürşat'ı da savcılığa gönderdik.
Şey eyvallah. Gel Volkan. Gel.
Hanıma bakıyor musunuz?
Hı hı. Sedatlar mahallede devriye atıyorlar. Bir de sizin oğlanı yine o beyefendi bıraktı okula. Hanımın arkadaşı.
Anladım Volkan, anladım.
Bir sorun yok yani.
Sorun yok mu? Ay sen beyefendi görmemişsin. Amir nerede?
Amir nerede amir? O da müdürlüğe gitti işte. Mert Barca'nın madalya törenine.
Ya İnanmıyorum ya, böyle bir saçmalık olamaz. Ne? Gerçekten. Vay. Herifler operasyona gidiyorlar. Hiçbir mal ele geçirilmiyor. Kimseyi tutuklamıyorlar ama madalya alıyorlar. Harika. Neyse. Hadi sen merkeze. Orada görüşürüz.
Tamam olur. Orada görüşürüz komiserim.
Yani cidden. Yumurtada sarı var.
Olması gerektiği gibi.
Bir kez olsun benim istediğimi yapsan ne olur ha?
Euro kaç oldu?
Ne yapacaksın Euro'yu?
Ayakkabı alacağım. Kaç oldu?
Nilüfer, doğada öyle bir renk yok Allah aşkına.
Ben beğeniyorum.
Bak daha güzeli varken ve daha ucuzu varken neden paranı böyle saçma sapan şeylere harcıyorsun anlamıyorum.
Sana göre güzeli. Her şey sana göre olacak değil mi? Bu yüzden etrafında kimse kalmadı.
Allah Allah, ne oluyor sabah sabah? Sen Yağmur'la mı konuşuyorsun? Ha? Onun ağızları bunlar.
Senin hakkında böyle şeyler söylemem için eski karınla konuşmama gerek yok. Bakkala falan sorsam o da seninle ilgili aynı şeyleri söyler.
Bakkal beni nereden bilecek ha? Telefonu açıyorum, çırağı getiriyor. Kızım bir kere o benden işim hareketli diye ayrıldı.
Hareketli diye. Hep öyleydi.
Öyle değil işte. Geceleri meceleri kızı yalnız bıraktık. Kadın gece yalnız kalınca ne yapar? Kurar. Ama şimdi beyin tarafına geçince her şeyi düzelteceğim.
Ne beyni?
Emniyetin beyni gibi olma durumlarım var da hala düşünüyorum ama.
Kendi kendine düşünüyorsun.
Var. Bak teşkilat sana anlatacak değilim. Nilüfer sen nerede kaldın dün akşam?
Ne?
Nerede kaldın diyorum. Dünküyle aynı kıyafetlisin de.
Ne alakası var? Sen dün beni görmedin ki.
Gördüm, sosyal medyadan gördüm. Nerede kaldın?
Allah'ım iyice delirdin gerçekten. Uğraşmayacağım seninle.
Ne Allah'ım ya, sana bir soru soruyorum. Nerede kaldın? Gerçekten yani inanılır gibi değil. Dünya sapık dolu. Efendim amirim.
MKC hemen buraya gel çabuk.
Şimdi mi?
Hemen. Hemen çabuk gel.
Ya amirim.
Ne amirim?
Bakın Asya kıtası hiç bana göre değil. Yani bu tarafta yapsak o...
Lan bak senin Asya'nı da...
Efendim amirim. Anladım amirim. Bak şu an tünelden geçiyorum. Evet, telefon kesildi.
Gerçekten ya, sabah sabah. Ah, bitmiyor ya. Nilüfer çıkıyorum ben.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.